Otobüsten neden beni indirdiniz? Otobüse geri dönmek istiyorum anneciğim. Babacığım alın beni ne olur.
Sen bizim oğlumuz değilsin. Senin gibi pislik bir çocuk bizim oğlumuz olamaz.
Çirkinsin sen. Sen bizim oğlumuz olamazsın bir kere, tamam mı? Senin gibi çocuğu ben çocuğum olarak kabul etmem. Yürü git buradan. Artık hayatında tek başına olacaksın.
Baba lütfen gitmeyin.
Baba deyip durma. Ben senin baban değilim.
Ben de annen değilim.
Babacığım neden beni terk ettiniz? Beni neden sevmediniz? Arkadaşlar ailem benim şeye benzediğimi söyledi ve beni terk ettiler. Olamaz ya. Kimse beni sevmiyor. Arkadaşlar bu arada sizler de videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü işaretlemeyi unutmayın. Bunu 3 saniye için yaptığınızda yani arkadaşlar kısa bir iş içinde videoyu beğendiğinizde kanala abone olup bildirimleri açtınız arkadaşlar ki bakın abone olmanız bildirimleri açmanız lazım. Bunları unutmayın sakın, tamam mı? Beğenme butonu değişikliği göreceksiniz ve diğer sürprizi yakalayacakmışsınız. Arkadaşlar ben şeye benzemiyorum bir kere. Şirek değilim ben ya. Beni şeye benzetti ailem ama sevmiyorum onları. Of, bıraktılar beni.
Bebe, ne yapıyorsun bu saatte burada? Ailen yok mu senin? Nerede bakayım ailen senin?
Ailem, babam ve annem beni terk etti abi.
Gel, ben senin babanı tanıyorum. Seni ona götüreyim istersen.
Hadi teşekkür ederim.
Şeker veririm sana, ister misin? Ben babanın arkadaşıyım.
Hayır abi, sen babamın arkadaşı değilsin bir kere, tamam mı? Bana şeker verme niyetiyle beni kaçıracaksın. Arkadaşlar sokakta yabancı birisi size şeker verirse sakın almayın, tamam mı? Kaçın onlardan, uzaklaşın. Hay neyse ya, bana garip şekilde bakıyorlar. Kuş sesleri geliyor dışarılardan. Gidin başından, hepinizi var ya su içine ışırım vallahi billahi. Neyse arkadaşlar değişik bir şekilde bana bakıyor.
Gel la gel gel, benim evimde kalabilirsin.
Hayır teşekkür ederim. Hiç kalmak istemiyorum bir kere. Ay, kuş sesi falan geliyor. Ben bu ıssız köyde ne yapacağım arkadaşlar? Ölmek de istemiyorum. Of ya, ne yapacağım? Burada hiç yapacak bir şey yok. Burada kalamam da. Merhaba arkadaşlar, bu araba yarım saattir beni takip ediyor. Arabası XX888 ve arkadaşlar farları açık. Oha, gaza basıyor, bir dakika. Ezme beni ne olur, öldürme.
Eğer onu öldürmeye kalkarsan senin işini bitiririz. O arabadaki adam, çabuk buradan kaybol. Seni bir daha burada görmeyeyim. Lan kaçın lan. Ha ha ha. Benim kim olduğumu bilmiyorlar. Merhaba kardeşim. Sen kimsin? Ne arıyorsun burada? Bize benziyorsun.
Aa evet, sen Shrek'lere benziyorsun. Neden böyle senin tipin? Ne oldu senin yüzüne falan ya? <laughs> Yoksa sen bir Shrek misin?
Hayır, ben bir şirek değilim ama ailem beni şireklere benzediğim için terk etti. Yani sizlere benzediğim için. Olamaz ya. Siz burada ne arıyorsunuz?
Burası bizim köyümüz. Biz burada yaşıyoruz. Asıl sen burada ne arıyorsun? <laughs> Bu insanlar seni dışlamış ya da ailen seni evden atmış olmalı. Bizimle birlikte kalabilirsin.
Evet, evimizde bir çocuk olsa çok neşeli olurdu. Bizimle birlikte kalabilir değil mi Shrek?
Olabilir tabii ki de Şirek kız, merak etme. Sen gel bakalım bizimle birlikte evladım. Bizim de evimize bir neşe katacak bir çocuğa ihtiyacımız vardı zaten. Gelmek ister misin? Sana kötülük yapmayız. Seni kaçırmayız. Ama bu adamlar seni şeker vereceğim diye kaçırabilir. Tamam mı?
Tamamdır abi. Götürebilirsiniz beni. Ama yaklaşık olarak aradan 2 ay geçti ve tekrardan geri döndüm. Görmüş olduğunuz büyüdüm. Ondan sonra değiştim Ve güzelleştim arkadaşlar.
Sevgilim gerçekten çok yakışıklısın. Beni bugün ailenle tanıştıracaksın değil mi? Babanı tanımak, aileni tanımak istiyorum.
Evet ama İpek sana şunu söylemeliyim. Onlar benim gerçek ailem değil. Üvey babam, üvey annem. Bunu biliyordun değil mi?
Evet Engincan, bana daha önce söylemiştin. Shrek ailesinde yaşadığını da söylemiştin. Seninle birlikte evlenmek istiyorum. Ne zaman evleneceğiz? Hemen seninle birlikte nikah kıymak, evlenmek, yeni bir aile kurmak istiyorum. Sen gerçekten çok iyi birisin Engincan. Hayatımda iyi ki seninle birlikte tanışmışım. Senin gibi birini asla kaybedemem. Böyle bir şey yaşamak istemem.
Ben de seni çok seviyorum. Ben de seni kaybetmek istemem. Hadi gel zaman kaybetmeyelim. Ailem bekliyor. Sanırım birazcık beklemek zorundayız. Çünkü galiba işleri var. Burada olmaları lazımdı.
Engincan ben beklerim. Sıkıntı değil benim için. Oğlum bir dakika geliyoruz tamam mı? Kapıya basıp durma. Hey sana diyorum Engincan. Böyle bak küçüklüğünden bir huyum var. Kapı ziline basma diyorsam basma.
<laughs> Basacağım. Hadi ya gelin artık.
Tamam geliriz oğlum. 2 dakika sabret Allah Allah. Üstümüzdeki kıyafetleri hallediyoruz. Bir yere gideceğiz de.
Bir yere mi gideceğiz? Gerçekten mi?
Evet bir yere gideceğiz.
Evet oğlum bir yere gideceğiz. Geliyoruz anne baban olarak.
Oğlum kız arkadaşım bu mu? Senin gibi gerçekten çok güzel birisine benziyor. Hey merhaba kızım. Nasılsın?
İyiyim baba. Siz nasılsınız? Ben Engincan'ın kız arkadaşıyım.
İyiyim iyiyim gerçekten de. Sizleri gördüm daha iyi oldum. Sizlerin mutlu olduğunu görmek, benim bu yaşlığımda son günümlerinde torunlar vereceğinizi bilmek beni gerçekten çok mutlandırıyor. Biliyor musunuz?
Evet aynı şekilde beni de. Gerçekten oğlum sen bizim ailemizden olmasan da sen bizim kalbimizdesin. Her zaman da kalbimizde olacaksın tamam mı? Sen bizim kanımızın bir parçası olmasan da biz seni seveceğiz.
Aynen öyle oğlum. Hadi gidiyoruz bakalım.
Baba nereye gidiyoruz ki?
Gidince görürsün.
Cim, babacığım, burası sizin eski eviniz. Eski yeriniz değil mi?
Evet oğlum, doğru bildin. Eski evimiz ve burada nikahınızı, burada düğününüzü yapacağız.
Evlenmenize maalesef izin vermem oğlum.
Ama anne izin verecektin. Seni birlikte konuşmuştuk.
Evet efendim, bizim evlenmemize izin verecektiniz. Neden şimdi böyle konuşuyorsunuz? Anlamıyorum. Sizler arkadaşlar beni anlamadınız. Evlenmenize izin vermedim derken bu yüzüksüz evlenmene izin vermem. Bu bizim annemizden babamızdan yadigar gelen bir yüzük. Değil mi Şirek?
Evet oğlum, bu yüzükle birlikte evlenmezsiniz, evlenemezsiniz. Anlaşıldı mı? <laughs> Bu yani ne bileyim, bizim bir aile geleneğimiz olmalı. Şirek ailesi geleneği. Anlatabildim değil mi?
Evet, anlatabildik mi?
Bana kırmayacaksın, anneni kırmayacaksın değil mi oğlum?
Allah Allah, ne bir gelenek bu Allah Allah. Tamam, sıkıntı yok benim için Engincan.
Şirek, Şirek, Şirek. Ha? Rumpelstil? Aynen doğru bildin. Rumpelstil. Burada seni öldürmeye geldim. En son benim kız arkadaşımı yani prenses kızla birlikte evlenmiştin. Şirek yanındaki kızla birlikte. Ve senden bunun intikamını almak için senden intikamını almak için gün bekliyordum. Anladın mı? Seni öldürmek, sana yaşattıklarını yaşatmak istiyordum. Şu anda bunun için bir uygun hal değil gerçekten de. Buradan gitmeni istiyorum. Ya buradan gidersin ya da ne yaparsın Şirek? Beni öldürmeye mi kalkarsın? Buradakiler de kim böyle ya? İki kişi. Oo, bu senin oğlun ya da kızın mı?
Evet, oğluyuz, kızıyız. Ne var kardeşim? Neden geldin buraya?
Güzel. Çünkü Shrek'in ölümünü sizler de benimle birlikte izleyeceksiniz. Kaçın buradan.
Aa, ne yapıyorsun? Elim.
Aa!
Ah, Galiba arkadaşlar sanırım birisi vuruldu. Olamaz. Arkama bakmak istemiyorum. Ya annemse, ya sevgilimse, ya da Shrek'se.
Zarar verme. Sana yalvarırım. Bu alanlar ikimizin arasında ve burada sona erecek. Merak etme. <laughs> Ailene zarar verecek değilim. Aramda yaşanan sorun seninle birlikteydi ve seni öldürdüm. Artık Shrek kızla birlikte ben evleneceğim. Öyle bir şey olmayacak. O seni sevmiyor. Benimle birlikte evlenmezse ben de bu kızı öldürürüm.
Of Engincan, yardım et.
Arkadaşlar duvarda asılı bir av tüfeği vardı. Onu aldım şimdi buradan. Onun kafasına vuracağım. Böyle bir şey yapmak için çok korkuyorum. Umarım arkadaşlar başıma bir şey gelmez. Silahı düzgün kurabilirim. Al bakalım sana. İşim bitti. Al bakalım. Sen benim aileme zarar veremezsin.
Aa, öldüreceğim hepinizi. Aa!
Engincan, bir önce ambulans çağırmalıyız.
Buraya ambulans gelmez kızım. Buraya hiç insan bile gelmez. Sizler sadece şunu istiyorum. Beni hatırlamanızı, iyi birisi olarak görmenizi ve altınlarımın hepsini alın.
Altınlarım mı? Neyden bahsediyorsun?
Evin altında hepsini alacaksın Engincan, tamam mı? Kimseye bunları yedirtmeyin. Sizler benim ailemdiniz. Her zaman da öyle olacaksınız. Shrek, yani ben sizleri çok sevdim. En çok da seni Engincan, seni oğlum gibi sevdim. Seni her zaman seveceğim. Karıcığım, seni de.
<laughs> Bir tanem olamaz. Gitme ne olur.
Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.
Benimle birlikte kal. Onları birazcık baş başa bırakalım. Konuşsunlar son dakikalarında.
Tamam Engincan. Adam bizi de öldürebilirdi Engincan. Ama gitti Shrek'i öldürdü. Böyle bir şey yaptı. Neden böyle bir şey yaptı? Shrek ona kötü bir şey mi yaptı?
Bilmiyorum gerçekten de. Sana bunu açıklayamam. Çünkü onun yani ne olduğunu, düşmanı mı ya da ne bileyim arkadaşım olduğunu gerçekten bilmiyorum. Ama aralarında bir sorun olduğunu anladım. Sen de bunu anlamış olmalısın. Bundan sonra buradaki olaylar hiçbir zaman konuşulmayacak. Aramızda kalacak, tamam mı? Bana bir söz vermeni istiyorum.
Tamam Engincan. Sana bir söz vereceğim. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi Shrek'i mezara gömeceğiz. Son uğurlamasını yapacağız. Seslerimizi 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar burada toplanmamızın nedeni sanırım herkes bilmekte, değil mi?
Biliyoruz başkanım. Babanız öldü. Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun başkanım.
Başkanım başınız sağ olsun. Benim de babam vefat etti. <laughs> Çok üzülüyorum.
Başkanım başınız sağ olsun.
Shrek bu köye gelmiş geçmiş en iyi insandı. Onu güzel hatırlamanızı, onun mezarında güzel güzel yan dualar etmenizi istiyorum. Sizlerden son dileği bu olurdu. Sizlere karşı iyi davrandı, iyilikler yaptı ve yani ne bileyim aranızdan birçoğunuz onu tanıyordur, değil mi?
Evet efendim. Tanıyoruz tabii ki de. O çok iyi bir insandı.
Bana karşı bayağı bir yardım etmişti. Borcumu kapatmıştı. Eğer borcumu kapatmasaydı ölecektim gerçekten de. Vuracaktı adam beni silahla ya. Shrek geldi bana altınlarından verdi. O altınlarla birlikte borcumu kapatmasam şimdi mezardaydım.
Ben ona bu çiçeği armağan etmek, vermek istiyorum. Lütfen bunu kabul edin. Bu çiçeği en çok o severdi köyde. Çiçeğin adını da Shrek çiçeği koymuştu. Çünkü rengi ona benziyordu.
Gerçekten mi? Bu çiçeği çok mu severdi?
Evet, gerçekten çok severdi. Bunu armağan ediyorum.
Teşekkür ederim kardeşim. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bugünümüzde yanımda olduğunuz için gerçekten çok minnettarım.
Ve yapabildiğinin en iyisini yaptın. Onun için güzel bir özgüvenli bir armağanlı bir hediye getirdin. O da bunu gördüğü için çok mutlu olacak. Umarım bizi duyabiliyorsundur Shrek. Sizi gerçekten çok seviyoruz. Umarım yani bir daha, bir daha böyle şeyler yaşamazsın gittiğin yerde. Üzgünüm ama sanırım bu videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Bugün gerçekten mutsuz bir günüm. Gerçekten de arkadaşlar çok mutsuzum. Üzgünüm yani, ağlayacağım birazdan yani, o kadar yani çok üzüldüm. Solda ve sağda çıkan videolarımıza tıklamayı, ortadan da kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açıp tümünü işaretlemeyi unutmayın. Shrek iyi bir insan mıydı? Filmini izlediniz mi? Bunları kesinlikle yorumlarda belirtin. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.